Merhabalar. Yıllarca, yıllarca İngilizce öğrenmek istediniz. Biliyorsunuz ki İngilizce öğrendiğiniz zaman çok daha büyük işler yapacağınızı, bir düşünsenize İngilizceyi bildiğinizi, İngilizceyi öğrendiğinizi, İngilizceyi konuştuğunuzu, neler yapabileceğinizi bir hayal etsenize. İstediğinizi elde edememenin üzüntüsüyle yanıp kavruluyorsunuz. Halbuki suç sizde mi? Sizde değil. Demek ki bir şeyler eksik. Peki nedir o? Doğru eğitim sistemini bulamamak. Bu arada ben Cengiz Sakmanlı, kırk dört yıllık İngilizce öğretmeni. Değerli arkadaşlar, sizler için süper bir metot hazırladım. Haftada iki saat Amerikalı hocayla, haftada iki saat benimle. Hem de kontrat yok, taahhüt yok. Kontrat taahhüt yok arkadaşlar. Aylık sadece bin üç yüz T L. Peki ne var bunda? Ne var bunda? bir. yedi yirmi dört WhatsApp hattı var. Gece gündüz soru sorabilirsiniz. iki. Haftada iki gün benimle ders. kırk dört yıllık öğretmenle. Haftada iki günde Amerikalı öğretmenle ders. Pratik yapacaksınız. Haftada dört saat İngilizce ders. Canlı derslerimiz Zoom'da oluyor. Akşamları dokuzda ve dersler kaydediliyor. Sizlere tekrar gönderiliyor. Ders kitaplarımız son derece güvenilir. Oxford'un ders kitaplarını kullanıyorum. Tam beş kitap ve beş yüz küsür tane M P üç ses dosyaları. Canlı derslerimiz kaydediliyor ve aynı zamanda sizlere tekrar gönderiliyor. Tekrar izleyebilmeniz için kendinizi, hatalarınızı görmeniz için. Sadece canlı dersler mi? Hayır. WhatsApp hattımızdan sizleri yönlendiriyorum. Herkes özel bir öğrenci gibi kimin neye eksiği varsa onları, onları düzeltmeye çalışıyorum. Yani yönlendiriyorum sizi daha doğrusu. WhatsApp'ta sorduğunuz her soruya yedi yirmi dört cevaplıyoruz. Anında. Anında cevaplıyoruz. Hangi dershane bunu yapar arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, çelik gibiyseniz gelin. Çünkü ben sizi ateşe tutacağım. Ateşe tuttuktan sonra o akkor halinizle size şekil vereceğim. Sizlerden mükemmel bir kılıç çıkaracağım. Önü de kesen, arkası da kesen bir kılıç çıkaracağım. Dolayısıyla pamuk gibiyseniz eğer, yani bugün karar verip yarın vazgeçenseniz gelmeyin. Çünkü İngilizce öğrenmek disiplin işidir. İngilizce öğrenmek uzun ince bir yoldur Aşık Veysel'in dediği gibi. Özel ders kıvamında sıfırdan zirveye eğitim. Sanki benim özel öğrencimsiniz gibi herkese ayrı bir tarz çalışma yöntemi belirliyorum. Hadi vakit kaybetme. Hemen açıklamaları oku ve bana ulaş. Detaylı bilgi vereyim sana. Vakit geçiyor, zaman geçiyor, hayat geçiyor. Bu fırsatı kaçırma. Sevgiyle kal.